Lale Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Onur burada mı?
Çıktılar, dışarıdalar efendim.
Ha, gelir o zaman birazdan. Ben ablamla odasında bekleyeyim.
Tabii Lale Hanım, nasıl isterseniz.
Kolay gelsin. Ay, heyecandan titriyorum.
Lale, Nilüfer. <laughs> Ne yapıyorsunuz be burada?
İyi vallahi. Sen ne yapıyorsun Filiz?
Ay ne yapayım işte ben de ya öyle bak. Hop şşt, dur bakalım bir.
Ne yapıyorsunuz?
Ne demek ne yapıyorsunuz? Göz hakkı herhalde. Hamişiz biz de burada değil mi? Hmm. Bitter. Hiç sevmem vallahi. Kime gelmiş bu?
Pelin Su Yalın'a.
Pelin Su Yalın'a. Hmm. Hmm. Benim kendisi.
Siz misiniz?
Hı hı. Ver. Benim diyorum hala. İnan ne? Benzetemedin mi?
Pelin Su Hanım şuraya bir imza atarsanız.
Bakalım nereye? Hı.
Teşekkürler.
Şuna bak ya, bu çırpıntıya bile geliyor sepet, bize gelmiyor yani.
Kim göndermiş ki?
Not falan yok vallahi. Bakayım. Ay kesin sevgilisi. Vallahi bu bana dedi ki, ben dedi biriyle görüşüyorum dedi de ben inanmadım. Vallahi doğru galiba, sevgilisi var bunun.
Aa, ne ara yaptı kız daha düne kadar Onur için ağlıyordu bu. Ya yeme çilekleri bitirdin, götür ver.
Baktım ya. <laughs> Şimdi daha güzel oldu, ona layık oldu. <laughs>
Gördün mü çilekleri? Hem de bitterli.
Ay sorma ablacığım, gördüm.
Peki tesadüf olabilir mi bu?
Ay ne bileyim Lale, vallahi kafam o kadar karıştı ki yani. Ay şimdi bu bitterli çilek Pelin Su mu yani ha?
Sence?
Ay yok. Bana bak, bu ikinizi birlikte mi idare ediyor diye düşünüyorsun.
Ay bu benim aklıma hiç gelmemişti.
Ne gelmişti?
Ay vallahi beynim yandı. Hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Ay.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onur Bey dışarıda ama buyurun odasına geçin isterseniz, burada beklemeyin.
Tamam öyle yapalım.
Geldiğinizde haber vermemi ister misiniz?
Yok, ben ararım.
Tabii efendim. Peki beklerken bir şeyler içmek ister misiniz?
Çok teşekkürler.
Hala gelmedi görüyor musun?
Ay evet ablacığım, vallahi ben de buraya gelir diye düşünmüştüm. Ne yalan söyleyeyim yani.
Yanılttı işte bizi. Kalk kapıyı kontrol et.
Neden?
Ya Onur yok burada işte, fırsat bu fırsat. Belki bir ipucu yakalarız. Kalk.
Hadi hızlı ol biraz.
Ay tamam.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk.
Onur Bey, eşiniz Lale Hanım geldi, sizi bekliyorlar.
Öyle mi? Tamam, sağ ol.
Bu ne be? Of. Hiçbir şey bulamadım.
Ya ablacığım demek ki bir şey yok. Lale, Lale Onur geliyor.
Aşkım. Nilüfer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne güzel sürpriz bu böyle.
Ee, biz de buradan geçiyorduk, bir uğrayalım dedik.
Geçiyordunuz uğrayayım mı dediniz?
Geçiyorduk derken lafın gelişi. Ee, sen ne yaptın canım? Neredeydin canım?
Ee, dışarıdaydım ben, birkaç işim vardı. Şantiyeye falan uğradım hayatım. Gülümsediğine göre haberi görmüş olamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.